T T Hotel mobil uygulamasından oda oluşturmak için T T Hotel uygulamasını açın. Gelen ekrandan oda yönetimi seçin. Ardından oda oluştura dokunun. Bu bölüme oda numarası girin. Oda tipini seçe dokunun. Bu bölümden oda özelliği ekleyebilirsiniz. Örneğin pencereli oda veya manzaralı oda gibi. Bu bölüme oda özelliği ismi girin. Ardından fiyat belirleyin. Evet'e dokunun. Blok bölümünü seçin. Yeni bölümüne dokunun. Bina veya blok adı girin. Tamam'a dokunun. Kat bölümünü seçin. Yeni bölümüne dokunun. Kat adını girin ve tamama dokunun. Kayıt bölümüne dokunun. Odanız T T Hotel uygulamasına eklenecektir.